Baba neden yaptı bana bunu? Ben Zeynep'e güvenmiştim.
Tamam kızım, iç şunu. İç bir yudum su.
Ne olursa olsun onun yanında oldum hep. Annem istemedi eve. Ben ona ısrar ettim. Olmaz dedim, kalacak dedim ben Zeynep için.
Tamam kızım, tamam.
Baba ben bunu hak edecek ne yaptım ona?
Ee, kızım vardır belki bir açıklaması, belki bir, bir vardır bir sebebi yani.
Görmedin mi fotoğrafları? E, bütün okul biliyormuş, herkes biliyormuş, bana yalan söylemişler. Arkamdan nasıl dalga geçiyorlar şu an, hiç bilmiyorum bile. Ben şimdi insanların yüzüne nasıl bakacağım? Sınıftaki arkadaşlarıma ne diyeceğim? Herkes alay edecek benimle, arkamdan konuşacaklar sürekli.
Tamam artık ağlama hadi, helak ettin kendini, ağlama. Tamam mı?
Nereye gidiyorsun?
Ee, döneceğim hemen. Sen sakın bir yere ayrılma, burada beni bekle, tamam mı bir tanem?
Tamam.
Anladım hocam, teşekkürler.
Sedat, Zeynep gördün mü?
Hocam en son bahçedeydi ama şimdi nerede olduğunu bilmiyorum.
Tamam sağ ol.
İşte bu kadar Zeynep Hanım. on ikide mekanda ol. Gölyazı elması. Sana mesaj geldi. Kerem.
Hep seni düşündüm. Seni hiç aklımdan çıkaramadım. İkimiz için savaşacağım.
Bunu alıyorsun. Babam konuşmaya başladıktan sonra alıp hepsini fırlatacaksın.
Tamam.
Bu da senin. Bana yardım ettiğin için sağ ol.
Biliyordum. Bunun altından bir şey çıkacağını biliyordum.
Ne yapacağım ben şimdi? <laughs> Ne yapacağım? Nasıl bakacağım babamın yüzüne? Nasıl bakacağım Melis'in yüzüne?
Canım belki de inanmazlar.
Ya neye inanmazlar Yağmur? Herkes gördü işte. Babam da gördü her şeyi. Ne yapacağım şimdi?
İçeride mi Zeynep?
İçerideler hocam.
Ben kötü bir şey yapmadım gerçekten. Ben başından beri böyle olsun hiç istemedim. Hiç istemedim böyle olmasını.
Anlat o zaman, nasıl oldu anlat.
Kötü mü hala?
Ya ben ben bilmiyordum Melis'in kardeşim olduğunu. Eğer bilseydim hiç yaklaşmazdım, yapmazdım böyle bir şey.
Tamam, ben <clears throat> Kerem'le aranızda ne oldu ne bitti bilmiyorum zaten yani.
Biz kötü bir şey yapmadık. Biz sadece...
Şimdi hiç bunları konuşmayalım. Melis'i odada bıraktım. Onun da bir toparlanması gerek. Ondan sonra otururuz üçümüz ne yapacağımıza karar veririz, tamam mı? Tamam hadi ağlama. Tamam hadi. Topla kendini. Ben Melis'e bakmaya gidiyorum. Siz buradan ayrılmayın, tamam mı?
Tamam hocam, buradayız.
Ben gireyim o zaman.
Tamam tamam gir. Yağmur. Haber versin bana ya. Aradı.
Sen doğuştan var olmuşsun da haberimiz yokmuş.
Ne diyorsun sen ya?
Vallahi ben bile inanırım neredeyse.
Ya saçmalama. Ben bir şey yapmadım.
Bana yapmadım diyeceksin. Alakam yok diyeceksin. Ben de suratındaki o gülümsemeyi hiç görmemiş gibi davranacağım. Öyle mi?
Peki. Ben bir şey yapmadım. Sen de bir şey görmedin o zaman.
Sen nasıl istersen.
Anlaştık o zaman.
Sana şu an öyle büyük bir hayranlık duyuyorum ki. Anlatsam inanmazsın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.